2018 yılında bu işe atıldım. Organize sanayi bölgesinde bu denli bir işletme olmadığını gördüm, gözlemledim. Başarabileceğime inandım. 2018 yılından beri de faaliyet gösteriyoruz. Sabah çorbalarımız öğlene kadar bitiyor. Yahnimiz, mercimeğimiz, ezogelinimiz, tavuk suyumuz. Tavuk suyumuz daha revaçta tutuluyor. Öğlende servisimiz yoğun oluyor. 3'e kadar yemeğim tamamıyla bitmiş olabiliyor bazen. Öğleden sonra ızgara çeşitlerine yöneliyoruz. Zaten 25-30 çeşide yakın bir menümüz var. Bu bittikten sonra 5'te kapanış veriyoruz biz. Kalite bizim için çok önemli. Kesinlikle ürünlerin en kaliteli şekilde gerektiğinde yöresel buradan köylerden tereyağı olsun. Pazara kendim gidiyorum alışverişe. Sanayide esnaflarımız devamlı genelde buradalar. Devamlı müşterilerim tabii ki var. İlçelerimizden gelen müşterilerimiz oluyor. Bulancak, Fatsa, Ünye'den dahi gelen müşterilerim var. Özel siparişle ayırtabiliyoruz, yemek yaptırabiliyoruz onlara. Gayet mutlu ayrılıyorlar. Aşçımız gastronomi alanında uzman. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda kendini ve yemeklerimizi geliştirip yenileyebiliyor. Bu açıdan restoranımız ilgi görüyor. Tabii ki ekonomik şartlar bizi de etkiledi. Biz de müşterilerimize karşı fiyat konusunda zorluk çekiyoruz yani söylerken. Ama en ufak kar marjlarıyla vermeye çalışıyoruz. Ürün tedariğimizi toptancılarımız var çalıştığımız. Onlar yardımcı oluyor. Biz yöresel konularda ben ilgileniyorum pazardan, yayladan olsun. Çalıştığımız devamlı kasabımız var, güvenilir. Etimizi oradan alıyoruz. Uygun fiyata kaliteli ürün verdiğimiz için yani baş edebiliyoruz. Bizim müşteri konusunda bir düşüşümüz olmadı yani. Genel olarak iyi gidiyoruz. Hatta üstüne koyarak gidiyoruz yani. Özel laboratuvarlar var. Birkaç kez ayda bir yolluyoruz. Temizlik Bakanlığı'ndan da geliyorlar. Onlar da yemeklerimizden örnek aldılar. Genelde ben de kontrolünü sağlıyorum yani. İçeride mutfakta biz de bulunuyoruz. Hijyen ve sağlık konusundaki bütün önlemleri alıyoruz. Ordu Organize Sanayi Bölgesi'nde esnaf lokantası olarak hizmet vermekteyiz. Hepinizi bekleriz.